Hadi bir kan damarına bakalım. Damar bir tüpe ya da boruya benzer. İçinden kan geçen bir tüp. Buraya bir tüp çiziyorum. Size bir soru soracağım. Sizce bu tüpün duvarını ne oluşturuyor? Endotel hücreleri. Bunlar aslında birbirlerine sıkıca tutunan küçük hücrelerdir. Duvar bunlardan oluşuyor. Buraya birbirlerine sıkı sıkıya tutunan bir hücre kitlesi çiziyorum. Bunlar kanın dışarı taşmasını engellemek için birbirlerine adeta yapışmışlar. Bu hücrelerin her birinin bir çekirdeği var. Hızlıca çiziyorum. İşte böyle. Şimdi bunu sileyim ve farklı bir görünümle bakalım. Bu damarın enine kesiti. Bu kesitte endotel hücreleri var. Burada bir çekirdek var. Belki de şurada. Kan damardan akıyor. Burada birkaç alyuvar hücresi olsun. Damardan akıyorlar ve vücuda oksijen sağlıyorlar. Peki ya damara hasar gelirse? Bu soruyu sormak çok önemli. Diyelim ki bu iki hücrenin arası açıldı. O zaman ne olacak? Bunu bir an önce düzeltmezsek kan buradan boşalacak ve sonuç olarak kan kaybedeceğiz. Vücut peki buna çözüm olarak ne yapıyor? Bunu yapmak için özel bir oyuncu kullanıyor arkadaşlar. Henüz bundan bahsetmemiştik. Trombositler. Bunlar trombositler. Buraya bir trombosit çiziyorum. Trombositler küçük hücrelerdir. Bu hücrelerin çekirdeği yoktur. Vücut bu oyuncuları kan damarlarında oluşan boşlukları tıkamak için kullanır. Bunlar normal olarak kanda bulunurlar. Evet, buraya bir miktar çiziyorum. Kan damarında bir çatlak oluştuğunda bunlar bir araya gelirler ve yapışırlar ve böylece çatlağı kapatırlar. Yani bir bariyer oluştururlar ve kan akışını durdururlar. Tamam mı? Oraya bir tıkaç gibi kapatırlar, öyle düşünün. Peki sorularımız bununla mı sınırlı? Hayır. Neden burada toplanırlar da başka köşede toplanmazlar mesela, değil mi? Ya da neden rastgele kan dolaşımının içinde şöyle bir yerde bir araya gelmezler? Onları ne yönlendirir? Gerçekleşmesini istediğimiz birkaç şey var. Üzerlerine çarpı koyalım. Bu sorduğum soruların yanıtları arkadaşlar aslında çok basit. Kan damarının içindeki çevre dış dünyadan çok farklıdır. Dışarıda, içeride olmayan bir takım moleküller var. Bunlardan birini çiziyorum. Adı kolajen. Bence çokça, çokça duymuşsunuzdur bu molekülü. Kolajen. Yazalım, kolajen. Bunun ne olduğunu bilmiyorsanız çok önemli değil. Duymuşsunuzdur ama mutlaka diye düşünüyorum. Kolajen, vücuttaki yapısal proteinlerden bir tanesidir.
Burada kolajen var. Buralarda ise yok. Kolajen, trombositlerle kimyasal olarak iletişim halinde. Buraya bir şekil çiziyorum. Bu kimyasal olarak iletişim halinde olduklarını bize gösteriyor. Onlarla kimyasal olarak etkileşir ve birbirlerine yapışmalarını sağlar. Ve sonuç olarak tıkaç oluşur. Buna da trombosit tıkacı diyebiliriz. Ayrıca burada ve şuralarda da kolajen bulunuyor. Yani özetle kan damarlarının dışında her yerde. Bu vücudun pıhtılaşma mekanizmalarının ilk adımı. Bunun yukarısına 1 yazıyorum ve trombosit tıkacı diyorum. İkinci adımda ise fibrin devreye giriyor. Çünkü trombosit tıkacı istediğimiz ölçüde güçlü değil. Fibrinler trombositler gibi küçük hücreler değiller. Fibrin bir protein çeşidi. Fibrinin yaptığı şey ise tıkacın üzerine gelip bir yumak oluşturup bu tıkacı iyice güçlendirmek. Sonuç olarak çok sıkı bir tıkaç oluşuyor. Bunlar sıkıştıktan sonra arkadaşlar bunlara fibrin iğcikleri ya da iplikçikleri adı veriliyor. Fibrin iplikçikleri fibrin alt birimlerinden oluşuyor. Bu fibrin alt birimleri doğal olarak bir araya gelip birbirlerine yapışıyorlar. Bunun teknik adı da polimerleşme. Polimerleşme. Yani birlikte polimer oluşturuyorlar. Bir araya geliyorlar ve ortaya bu fibrin iplikçikleri çıkıyor. Evet. Peki bu fibrin nereden geliyor arkadaşlar? Fibrin kanda serbest olarak dolaşır. Buraya bir fibrin molekülü çiziyorum. Evet. Peki bu anlattıklarım %100 doğru mu? Fibrinler doğal olarak birbirlerine yapışıyorlar demiştim. O zaman nasıl oluyor da öyle serbestçe kanda dolaşabilirler? Öyle olsaydı normal koşullarda bunlar hemen birbirlerine yapışırlardı ve kanın içinde fibrin iplikçikleri oluştururlardı, değil mi? Ama biz bunun olmasını istemiyoruz. O zaman bu fibrinleri buradan silelim. Aslında kanda serbestçe dolaşan arkadaşın adı fibrinojendir. Fibrinojen. Buraya fibrinojen çiziyorum. Tabii unutmayın, bunlar benim çizimlerim. Gerçekte böyle <laughs> görünmüyorlar. Bunlara fibrin dedik. Ancak bu molekül fibrinojen. Kolayca fark edeceksiniz. Fibrinojen, fibrinle aynı molekül ancak üzerine eklenmiş küçük bir parça daha var. İşte bu küçük parça fibrinojenlerin birbirlerine yapışmasını engelliyor. Bu küçük parçanın etkisiyle fibrinojenler birbirine yapışamaz hale gelecekler. Daha sonra ne yapıyoruz? Fibrinojenleri fibrine çevirmek için bir şey yapmamız gerekiyor, değil mi? Bunun ancak olay mahallinde olmasını istiyoruz. Bu da hasarın yaşandığı yer oluyor.
Yine aynı soruyu soruyoruz. Önceden demiştik ki trombositler nerede toplanacaklarını nereden biliyorlar? Şimdi soralım. Fibrinojenler nerede toplanacaklarını nereden biliyorlar? Cevap basit ve aynı. Burada bir takım kimyasallar var. Artık kolajenlerden bahsetmiyoruz. Bu başka bir molekül. Eğer onun da ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız adını buraya yazacağım. Fakat isim pek de önemli değil arkadaşlar. Önemli olan burada işleyen ilke. Burada bir protein var. Adı da doku faktörü. Bunlar normalde kanda bulunmaz. Endotel hücrelerinde bulunurlar. İşte burada yaralı bölgenin çevresinde bulunurlar. Ve fibrinojenden fibrin oluşumuna sebep olurlar. Böylece fibrinler birbirine yapışır. Ardından da trombositlere. Sanırım buraya kadar anladınız. Sonuç olarak burada gördüğünüz iplikçikler oluşur. Eğer biraz daha ayrıntıya dalacak olursak şunu soracağız. Doku faktörü bir çeşit bıçak mı, yani enzim mi? Yani fibrojeni kesen ve ortaya fibrin çıkaran küçük bir enzim mi? Ne yazık ki hikaye bundan biraz daha karmaşık. Ancak böyle olmasının güzel bir sebebi var. Diyelim ki 1 milyon fibrinojeni fibrine çevirmek istiyoruz. Fibrinojenler çok küçüktür ve bir pıhtı için 1 milyon tane fibrinojene ihtiyaç duyarız küçük olduğu için. Diyelim siz doku faktörüsünüz. 1 milyon tane fibrinojeni fibrine çevirmek istiyorsunuz. Her bir parçayı birer birer çevirmek bunun en iyi yolu mu? Çok uzun sürebilir. En iyisi birkaç arkadaşa daha haber verelim, değil mi? Bu arkadaşlar da başka arkadaşlarına haber versin. Sayı çoğalana kadar böyle devam etsin. Sonunda size yardım edecek bir sürü insan olacak. Bu insanlar fibrinojeni fibrine çevirmeye yardım edecek. Gördüğünüz gibi bu çok faydalı bir yöntem. Doku faktörü de işte bunu yapıyor. Biliyorum konu dallanıp budaklanıyor ama sabırlı olun, az kaldı. Doku faktörü henüz konuşmadığımız başka bir proteini daha aktifleştiriyor. Bu protein de bir başkasını aktifleştiriyor. Ve bu şekilde zincirleme devam ediyor. Yani yeni bir protein ekledikçe zincirleme ilerliyoruz ve aktifleştirilmiş toplam protein sayısı artıyor. En sonunda fibrinojeni fibrine çeviren proteini elde ediyoruz. Bu proteinin adı da trombin. İşlemin sonunda aktif doku faktöründen daha çok aktif trombin oluyor. Ancak doku faktörü kıvılcımı başlatan unsur. Bunu unutmayın. Evet, vücut bu şekilde pıhtı oluşturuyor ve kan kaybını engelliyor arkadaşlar. Eğer bahsi geçen aktifleştirilmiş proteinleri merak ediyorsanız bunları araştırabilirsiniz. Buna koagülasyon kaskadı deniyor. Koagülasyon kaskadı. Koagülasyon pıhtılaşma, kaskad ise basamak, kademeli olarak ilerleyen süreç anlamına geliyor.